Evet, bu videomuzda da Hazreti Şuayb Peygamber'in hayatını ana hatlarıyla öğreneceğiz. Hemen geçiyorum. Hazreti Şuayb Aleyhisselam Medyen ve Eyke halklarına gönderilmiş bir peygamberdir. Medyen ve Eyke kavimleri birbirine yakın olan ve aslında birbirine benzer özelliklere sahip olan iki kavim. Puta tapma konusunda, ölçü ve tartıda hile yaparak haksız kazanç elde etme konusunda ve insanların arasında bozgunculuk yapma noktasında birbirlerine benzer nitelikteler. Dolayısıyla Hazreti Şuayb Peygamber de onları uyarmak adına gönderiliyor. Şuayb kelime anlamı itibariyle doğru yolu gösteren anlamına geldiği söyleniyor bazı kaynaklarda. Soyunun Hazreti İbrahim'e dayandığını biliyoruz. Hazreti Musa peygamberin kayınpederi olarak bilinmekte. Hemen ufacık bir parantez açalım. Biliyoruz ki biz bir önceki ünitemizde ne, kimi işledik? Hazreti Musa'yı işledik. Hazreti Musa bir Kıpti'nin yani Mısır halkından birinin ölümüne sebep olduğunda yaklaşık sekiz on yıl kadar Medyen'e gitmişti. Medyen'de Hazreti Şuayb peygamberin yanında kalmıştı ve ardından tekrar Mısır'a dönmüştü. İşte bu süreçte Hazreti Şuayb peygamberin kızıyla evlendiğini ve bu sebeple de Hazreti Musa'nın Hazreti Şuayb peygamberin damadı olduğunu söyleyebiliyoruz. Bir diğer maddede diyor ki Kur'an'da kendisinden on bir kere söz edilmiştir ve yine peygamberlik görevini tatlı üslubu ve güzel anlatımı, anlatımıyla yerine getirmesi sebebiyle Hatibul Enbiya yani peygamberlerin hatibi, peygamberlerin en güzel sesleneni ya da konuşanı olarak anılıyormuş Hazreti Şuayb. Peki kısaca hayatından bahsedecek olursak hangi noktalara değinmemiz gerekiyor bir bakalım. Medyen ve Eyke halkı putlara tapan, ölçü ve tartıda hile yaparak haksız kazanç elde eden, yol kesip insanların mallarını gasp eden ve bozgunculuk çıkaran bir kavimdi. Yani şöyle maddeler halinde inceleyecek olursak puta tapıyorlar, inanç boyutuyla çok büyük sıkıntı. Ölçü ve tartıda hile yapıyorlar, ticari anlamda çok büyük sıkıntı. İnsanların arasını bozuyorlar, insanların mallarını gasp ediyorlar. Yine maddi anlamda çok büyük sıkıntı yaratan bir topluluktan, bir gruptan bahsediyoruz. Bu nedenle Hazreti Şuayb Peygamber onları hangi konularda uyarmak için gönderildi? Allah'a eş koşmamak, yani tevhid inancına bağlı kalmak, ölçüyü ve tartıyı tam yapmak, insanların mallarını eksiltmemek ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmamak için gönderildi Hazreti Şuayb. Ve şöyle geçiyor Kur'an-ı Kerim'de, Medyen'e de kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. De ki ey kavmim, Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka tanrınız yoktur. İnanç boyutuyla uyardı mı? Uyardı. Size Rabbinizden açık bir delil gelmiştir. Artık ölçü ve tartıyı tam yapın. İnsanların mallarının değerini düşürmeyin. Yani ticarette haksızlık yapmayın, hile yapmayın diyor mu? Diyor. Düzene sokulduktan sonra yeryüzünde bozgunculuk çıkarmayın. Yani insanların arasını, arasını bozmayın. Eğer inananlardan iseniz bunlar sizin için daha hayırlıdır diyor ve onları Allah'ın yoluna davet ediyor.
Medyen ve Eyke halkı ne yapıyor? Hazreti Şuayb peygamber, peygamberin emirlerine uymadığı gibi onu yalancı bir kimse, büyülenmiş, aklını yitirmiş bir kimse olarak ilan ediyorlar. Ve yine sadece bununla kalmıyorlar. Ona iman etmek isteyen insanların da önüne geçiyorlar. Yol kesiyorlar ve diyorlar ki eğer Şuayb'ın dediklerine inanacaksan, ondan, e, onlardan biri olacaksan seni de öldürürüz, sana da zarar dokundururuz diyerek tehdit ediyorlar. Yani hem iman etmiyorlar hem de iman edecek kişilerin önüne geçiyorlar. Şöyle cevap verdiler. Ey Şuayb, sen gerçekten büyü yapılmış birisin. Sen de sadece bizim gibi bir beşersin. Bizim, biz senin kuşkusuz yalancılardan biri olduğuna inanıyoruz. Eğer doğru sözlü isen haydi üstümüze gökten azap yağdır, azap indir diyorlar. Yani aslında kendi sonlarını kendi ağızlarıyla istemiş, dilemiş oluyorlar. Bu iki kavim Kur'an'da da ifade edildiği üzere şiddetli bir sarsıntı ve gölge günü azabıyla helak ediliyor. Nasıl geçiyor ayette hemen bakalım. Onu yalancılıkla suçladılar. Yani Hazreti Şuayb'a yalancı dediler. Sen de bizim gibi bir insansın. Senin dediklerine inanmıyoruz. Hatta bize bunları senin namazın mı emrediyor? Sen ne diyorsun? Kimsin? Diyerekten onu aşağılıyorlar. Derken gölge gününün azabı üzerlerine çöküverdi. O gerçekten büyük bir günün azabıydı diyor. Kaynaklarda şöyle anlatılıyor. Gölge günü azabından önce Pey Allah-u Teala Gölge günü azabından önce Allah-u Teala oldukça sıcak bir havayı Medyen halkının, Eyke halkının üzerine gönderiyor. Eyke halkını. Ardından insanlar sığınacak yer arıyorlar. Diyorlar ki yani bir şey olsa, böyle bir gölgelik olsa, bir bulut olsa da altına sığınsak, şöyle bir rahatlasak, bir ferahlasak diyorlar. Tabii ki hiçbir yerde o sıcaklık onları bırakmıyor. Evlerinde, her yerde o sıcaklığı hissediyorlar, o bunalımı hissediyorlar. Ardından Allah-u Teala böyle kapkara bir bulut gönderiyor bunların üzerine. Sonrasında o bulutun arkası altına sığınıyorlar. Yani iman etmeyenler, inkar edenlerin hepsi gölgelik umuduyla, böyle serinlemek umuduyla gölgenin altına gidiyorlar. Ve tam o sırada gökten şiddetli bir işte ateş yağmuru, belki bir yıldırım düşerek oradaki o inkar edenleri ne yapıyor? Sonunu getiriyor. Dolayısıyla gölge günü azabının bu şekilde anlatıldığını ifade edebiliyoruz. Bakalım Hazreti Şuayb'ın verdiği mücadele Müslümanlar için önemli dersler içeriyor. Hangi noktalarda? Bir Müslüman Medyenlerin yaptığı gibi ölçü ve tartıda hile yapmaz. Peygamberimizin dediği gibi değil mi? Bizi aldatan bizden değildir. Biz kimseyi aldatmayız, hile yapmayız, haksız kazanç elde etmeyiz. Bunu Hazreti Şuayb e, peygamberin kıssasından çıkarıyoruz. Ve yine inancına yaraşır bir biçimde her konuda olduğu gibi ticari hayatta da, ticarette de doğruluktan ve dürüst olmaktan yana olmalıyız diye bize hatırlatmada bulunuyor. Peki gelelim sorulara. Hazreti Şuayb hangi kavme gönderilmiştir diyor. Hemen bakıyorum. Hazreti Şuayb hangi kavme gönderilmiş? Diyeceğim ki Medyen ve Eyke. Yani iki kavme gönderildiğini söyleyebilir miyim? Evet, iki kavme birlikte gönderildiğini söyleyebilirim. Farklı kaynaklarda aynı zamanda gönderildiğine dair bir bilgi var. Medyen'den sonra Eyke halkına gönderildiği söyleniyor. Yine aslında bu halkın benzer halk olduğunu, birinin ağaçlık bir bölgede olduğunu ve birbirlerine yakın bir mesafede olduğunu söyleyenler var. Ama biz şunu biliyoruz ki Hazreti Şuayb peygamber hem Medyen'e hem de Eyke'ye peygamber olarak gönderilmiş, görevlendirilmiş dedik. Hangi peygamberin Hazreti Şuayb'in yanında sekiz on yıl kadar kaldığı ifade ediliyor? Tabii ki de Hazreti Musa'nın sekiz on yıl kadar yanında kaldığı, kızıyla evlendiği ve ardından da Mısır'a döndüğü bilgisi var. Hazreti Şuayb'e verilen sıfat nedir demiş. Peygamberlerin hatibi, peygamberlerin en güzel konuşanı anlamına gelen Hatibul Enbiya ifadesi sıfatı verilmiştir diyeceğiz. Bunu şununla karıştırmıyoruz arkadaşlar. Hatemül Enbiya ile karıştırmıyoruz, tamam mı? Hatemül Enbiya peygamberlerin sonuncusu demek ve Hazreti Muhammed için kullanılıyor. Hatem, son, mühür anlamı taşıyor. Hazreti Muhammed için kullanılıyor. Hatibul Enbiya, hatip yani konuşan, seslenen, insanlara hitap eden anlamında. Hatibül Enbiya da Hazreti Şuayb peygambere veriliyor dedik. Geldik diğer soruya. Hazreti Şuayb kavmini hangi noktalarda uyarmış? Hangi noktalarda uyarmış? Bir kere ölçü ve tartı noktasında uyarmış. Demiş ki hile yapmayın. İkinci noktada demiş ki Allah'a eş koşmayın, değil mi? Allah'a şirk koşmayın. İnsanlar arasında bozgunculuk çıkarmayın diye uyarmış. Bunu üç maddede özetleyebiliriz. Sonuncusuna bakıyorum. Hazreti Şuayb peygamberin kavminin akıbeti ne olmuştur? Yani sonu ne olmuştur? Nasıl helak edilmişler? Bakalım. Şiddetli bir sarsıntıyla ve yine gölge günü azabıyla helak edildiğini söyleyeceğiz. Helak edilmiştir diyeceğiz. Gölge günü azabıyla helak edildiğini söyleyeceğiz ve akıbetlerinin, inkarcıların daha doğrusu bu şekilde helakından bahsedebiliyoruz.